Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Genie ile kasıyorduk. Yine Genie ile kasacağız. Şimdi arkadaşlar, Genie de görevimiz vardı. 500 500 jeton veriyordu. Ama ben neden bu kadar konuşuyorum bilemiyorum artık. Ve durun bir dakika. Zaten Sunay vardı, onunla yapıyorduk arkadaşlar. Geçen videoyu izlediyseniz bilebilirsiniz. Tabi 3 tane 3 videoda Genie ile kastım sadece. Aslında bir tanesinde sanırım kasmadım ya. Sadece Genie ile kasmadım yani. Kardeş, sen korursun adamı. Uf. Ya bu adamlar bebeymiş ya biraz. Şimdi hakaret gibi de olmasın ama. Vay. Yes. Ve geriye doğru hava yapıyorum yani. Atıyorum, geriye doğru hava yapıyorum. Yani ve hadi iki kilcik daha beyler. Hadi iki kilcik daha. 500 jeton bizim olacak. 500 jeton bizim olacak. 500 jeton bizim olacak. Hey hey, bizim olacak. 500 jeton bizim olacak. Arkadaşlar, çok güzel bir duygu 500 jetonun bizim olması. Normalde 5 tane kutu açardık ama olmuyor maalesef artık. Artık Brawl Pass var. Hani olsun Brawl Pass. Sadece görevler gelseydi keşke ya. Şimdi Brawl Pass var. Lanet olsun Brawl Pass. Allah. Laştolilay. Laştolilayli bittalli laştoli balli. Talli laştoli balli bittalli. Laştoli balli bittalli laştoli balli bittalli. Dış dış dış. Anam. Anam. Lan! Of, hadi. Ya adamı buraya çektim ya. Aa, bizim adam Türk. Süper. Yani Türk olması süper değil. Tabii ki yabancı oyuncularla da oynanır da adı süper yani. Süpersin, süpersin. Sana böyle moral verelim artık. Olur mu kardeş? Ay.
Hayır. Hayır. Ya kardeş. Bu saatten sonra gol atılmaz zaten. Nasıl atacağız bu saatten sonra gol? Sprout da hava yapıyor, dönüyor ya. Oley! 40 düşman yok et görevini tamamladık. Arkadaşlar. Şunu hemen Leon'a yatıralım. Ay, öteki hesaptayım. Şu gibi bir sandım ya. Ya 8 seviye Leon'um vardı. Ama maalesef çekiliş oldu. Ama oynayabiliyorum yani o hesapla istediğim zaman. Çünkü o hesapta çekiliş kardeşime çıktı. Yes. Harbiden kardeşime çıktı arkadaşlar. Oğuz kardeşim. Şimdi buradan kime yatıralım? Shelly. Ay bir de Mega 30. Mega kutudan Gale çıkıyormuş. Çok güzel olur arkadaşlar. Şimdi bunda neler varmış? 6 maç kazanacakmışız. Pek gerekli değil ama ben bunu soygunda yaparım. Şöyle soyguna gelelim. Boom. Dele dele dele. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Adamları yeniyoruz. Hadi bakalım. Ya ben bununla şey yaptım. 8 bit de girseydim ben keşke. Çat çut pat küt. Çat çut pat küt. Çat çut pat küt. Çat çut pat küt. Hadi vurun beyler. Hadi vuruyoruz. Hadi vurun beyler. Beyler vurun. Hadi beyler oradan vurun ya. Alın onu ya. Alın onu ya. Ya ama olmaz böyle bir şey ya.
Şimdi klasik 8 bit girmeyeceğiz. Çünkü normal 8 bit gireceğiz yani. 8 bit gireceğiz. Ha ha ha. Güzel şakaydı değil mi arkadaşlar? Bence hiç güzel şaka değildi. Vıdıdıdıdıdıdıt. Vıdıdıdıdıdıdıt. Vıdıdıt vıdıdıdıdıdıt. Vıdıdıdıdıdıdıt. Vıdıdıdıdıdıt. Hayır. Hayır lan. Basın gidin. Ya basın gidin buradan. Lan lan atıcı. Atıcı satıcı. Aha chaps buldum. Vallahi de billahi de chaps buldum. Şimdi Sabri'nin baş harfi S, atıcı, atıcıya Sabri'nin S harfini ekleyin. Satıcı. Yes! Bu maç bizde. Bu maç bizde. Şöhret bizde. Çok güzel oldu ya. Hadi bakalım. Şimdi görev olan bir karakter girmeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.